Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bildiğiniz gibi derbi önceleri biz de Zula'da ölüm maçları gerçekleştiriyoruz. Bugün Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var bizde. Ee, Zula'da Beşiktaş yerini aldı. Gladio'da ise Fenerbahçe yerini aldı. Savaşmaya başladık. Ben tarafsızım ama şimdilik Beşiktaş'a geçmek zorunda kaldım. Evet, başlayalım.
Tam kafadan.
Ah be. Bu arada kimler benimle? Aceos Beşiktaş tarafını sayıyorum. Aseusuz, Mega Sound Hamza var. Üzerinde White Ice var. Judge var. Alev Melih var. Ben varım. Sulaman var. Demon var. Fenerbahçe tarafında ise Pro Strike otuz yedi Osman var. E, yedi Delik Tok var. F F R K N var. E, başka Lekoyaga var. S V R Uç var ve tek, tek Kral var. Pek bulaşmamaya çalışacağım ama. Evet arkadaşlar. Şu an Fenerbahçe önde. Ben pek oynamak istemiyorum. Skoru etki etmek istemiyorum ama arada bir de adam vurmak istiyorum doğrusu.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi. Kasap. Seri katil.
Evet.
Asist kralı.
Bombelerimizi de atalım. Nasıl bilelim böyle. Ah be, basmışlar lan buraya. Evet, şu an elli beş elli dört maçımız çok çekişmeli gidiyor.
Çoklu kıyım.
Oo, Bombeci.
Üç kişi.
Of, paramparça ettiler lan beni orada.
Bombacı.
Bombeci.
İki kişi. Üç kişi. Kasap. Seri katil. Seri katil.
Ah be. Alın size birer bombe o zaman. Ah ulan, arkamdan vuruldum. Mega Sound Hamza da yardırıyor bu arada.
Bombacı.
Bombeci.
İki kişi. Asist kralı.
Son sayı, son sayı ve ben öldüm.
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, Zula'da Beşiktaş Fenerbahçe'yi yüze seksen dört yendi. Bir basket maçı gibi oldu biraz bu skor ama. Ee, akşam da herkese başarılar diliyorum. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.